Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber My Talking Tom'la, yani benim konuşan Tom'umla tekrardan WhatsApp'tan konuşacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz My Talking Tom'la ilgili birçok video çektim. O videoları da izlemediyseniz kesinlikle şuraya bir yere koyacağım. Oradan o videoyu da izleyin arkadaşlar. Bugün tekrardan My Talking Tom'a WhatsApp'tan yazacağım. Biliyorsunuz daha önce yine yazmıştım. Bana korkunç bir video atmıştı. Tekrardan yazacağım, bakalım neler olacak. Bu tarz videonun devamı için ne yapıyoruz? Bol bol like'lar atıyoruz, yorumlar atıyoruz ve videoyu paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu bir patlatalım. Çok güzel destekler veriyorsunuz önceki videolarda. Bu videoda sizden bu destekleri bekliyorum arkadaşlar. Her neyse, videoyu beğenip yorumlara Tom yazanlara kalp atacağım. Videoyu beğenin, yorumlara Tom yazın abi. Ben de size bir kalp atayım. Ayrıca beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Gündelik hayatımdan hikayeler, gönderiler paylaşıyorum. Canlı yayınlar yapıyorum. Instagram'dan da beni takip etmeniz yani beni mutlu eder. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi WhatsApp'a geldik. Bakın. Merhaba Tom. Ee, burada mısın acaba? Yazdık bakalım. Aha, gördü. Çevrim içiymiş zaten. Gördü arkadaşlar. Yazıyor diyor. Arkadaşlar gene böyle bana böyle saçma sapan şeyler yapmasın da, biliyorsunuz daha önce video atmıştı. Tehditler falan etmişti. Yani bu sefer normal bir şekilde konuşmaya çalışacağım. Nasılsın? Beni hatırladın mı? Yazdık bakalım. Nasılsın, beni hatırladın mı dedim. Bakalım ne diyecek. Yazıyor diyor. Yazıyor. Arkadaşlar bu arada böyle Tom videolarının devam etmesini istiyorsanız kesinlikle like atın, yorum atın, belirtin bunu arkadaşlar. Ee, Angela ile ilgili de videolar çekmiştim zaten. Onların da zaten devamı gelir siz istediğiniz sürece. Bakalım ne diyor. Yazıyor diyor. Evet hatırladım. Benle ilgili videolara devam ediyorsun seni uyarmama rağmen. Hadi ya. Bak abi gene başladı. Bak gene kötü kötü şeyler söylemeye başladı arkadaşlar. Bu arada saçım da çok dağınık ama. Ee, evet hatırladım. Benle ilgili videolara devam ediyorsun seni uyarmama rağmen dedi. Hmm, ben kötü bir şey yapmıyorum. Ben sadece video çekiyorum. Sen benimle uğraşıyorsun. Ünlem koymasa mıydım? Bu ünlem koymama sinirlenebilir bu arada. Yazıyor gene. Arkadaşlar ben normal bir şekilde yazdım. Bakın beni hatırladın mı yazdım. Bana direkt böyle sert yaptı. Yani gene Tom bize sinirli arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Yazıyor diyor. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Ben bu videoları çekmeni istemiyorum, yoksa başına geleceklere hazır ol. Has. Niye böyle dedi şimdi bu? Ne gelecekmiş başıma?
Abi yani alt tarafı video çektim. Şu an gene başladı tehditler etmeye. Zaten zaten abi tam onu diyecektim. Zaten daha önce beni rahatsız ettin, evime geldin falan diyecektim. Bakın ne yazdı. Hatırlıyorsan en son evine geldim. Seninle ilgili her şeyi biliyorum. Ne diyeyim ki ben şimdi buna? Yazıyor diyor. Neden benimle uğraşıyorsun? Sen beni küçük bir kedi sandın sanırım. Haydi. Neden benimle uğraşıyorsun dedim. Yani küçük bir kedi ama çok tatlı bir kedi yani. Neden bana bunları yapıyor onu da anlamadım yani. Neden benimle uğraşıyorsun dedim. Bakalım ne diyecek. Hadi yazıyor bakalım. Çünkü benimle ilgili videolar çekiyorsun. Gene bir şey yazıyor. Çünkü benimle ilgili videolar çekiyorsun. Beni sadece küçük bir kedi olarak gördün. Sen çok tatlı bir kedisin. Ama ee, bana kötü davranıyorsun. Yazdık bakalım. Abi iyice sinirlenecek bu. Yani baksanıza ne diyor. Hatırlıyorsan en son evine geldim. Seninle ilgili her şeyi biliyorum. Başına kötü şeyler gelecek falan. Sen öyle sanmaya devam et. Aha. Sen çok tatlı bir kedisin dedim ya. Sen öyle sanmaya devam et diyor. Abi yani bu Tom ya benim peşim bırakmıyor yani. Bırak artık peşimi. Beni bir sal Tom. Beni bir sal. Eğer benimle uğraşmaya devam edersen ailen ve arkadaşlarının başı belaya girecek. Ne olursun bana bir şey yapma. Onları al git. Abi bana bir şey yapmasın ya. Arkadaşlar bana bir şey yapmasın ya. Abi gene bir şey yazıyor. Bak ne dedi ya. Eğer benimle uğraşmaya devam edersen ailen ve arkadaşlarının başı belaya girecek. Bana bir şey yapmasın arkadaşlar ya. Yani bana bir şey olmasın ya. Hayır, önce onlara zarar vereceğim. Sonra sen acı çekerken. Evet. Hayır, önce onlara zarar vereceğim. Sonra sen acı çekerken. Devamını getir Tom. Bir gece evine gelip seni öldüreceğim. Başın belada. Abi çıldırdı. Bu sefer çıldırdı. Bu sana son uyarım Okan. Abi. Bu sana son uyarım diyor. Bu sefer harbiden başımız belada galiba. Harbiden yani.
Ne yapacağım abi, ben ne diyeyim buna? Ses kaydediliyor diyor. Ses kaydediliyor diyor. Ses kaydı atacak. Oho! Ses kaydı attı. Bak bak, ses kaydı attı. Abi ses kaydı attı. Bakın şuna bakın, ses kaydı attı. Ne diyor acaba? Bir dakika sesi açayım.
Artık benim peşimi bırak.
Oha! Bak ne diyor, bak sese bak.
Artık benim peşimi bırak.
Ya abi artık benim peşimi bırak diyor. Sen benim peşimdesin Tom. Ses kaydı attı arkadaşlar. Ses kaydı attı, gördünüz.